Gerçekten elimizden geleni yaptık. Ancak maalesef kurtaramadık. Çok üzgünüm müdürüm. Başımız sağ olsun. Sağ ol. Volkan! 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 Gel. Kimse bir şey demedim abi. Durumu neymiş? Oğlum sakin, tamam geldik işte geldik. Tamam, geldik. Öğreniriz şimdi aslanım, merak ha. etme. Eda, durumu nasıl? Kızım bir Dur. şey desene. Eda! Nerede? Benim kardeşim nerede? Rıza Baba, Volkan nerede abi? Aslanım tamam. Abi, bir dakika. Tamam otur şuraya aslanım. Taşa taşa tamam. yok mu ya? Kurtar, şöyle. beni. Kardeşim tamam, abi, tamam bir kardeşim ya. gel. Bir şey yapma Dur kardeşim dur, dur! Öldü ne demek? Baba! Tamam, Baba ne olur ya! Benim kardeşim ölemez ben. Başımız sağ olsun oğlum. Abi! Balkan! Vatan sağ olsun. Abi, Balkan'ı göreceğim ben. 57'den 50 bütün birimleri. Şehidimiz var. Asayiş özel ekiplerde görevli komiser yardımcısı Volkan Acar şehidimizdir. Başımız sağ olsun. Vatan sağ olsun. <laughs> Volkan kardeşim. <laughs> ...nen katlanır bunca acıya? Gönlü yorulmaz mı? Kahretmez mi? Gencecik fidanları toprağa vermek kolay mı? Volkan, Kazım, Elif, Zeynep, onlarcası. Ne için gittiler? Kimin için? Peşinden koştuğumuz adamlar için mi? Adını, sanını, yüzünü bile hatırlamadığımız o suçluları yakalamak için mi? Hayır. Onlar bizim için gittiler. Hepimiz için öldüler. Biz yaşayalım diye, yaşatalım diye. Biz karanlığa teslim olmayalım diye. Korkusuzca, inanarak, sevdiklerini, beraber yaşadıklarını, sahip olduklarını hiçbirini düşünmeden. Geride kalanların gözyaşlarını hesaba katmadan bugünü unutup göremeyecekleri yarınlar için gittiler. Çünkü onlar biliyor ve giderken her seferinde bize de öğretiyor. Hayat ölünce bitmez. Vazgeçince biter. Teslim olunca ve unutunca. O yüzden şehitleri kimse unutmaz. Ama onların kanını dökeni tarih bile hatırlamaz.